Tüpraş Stadyumu'nda EnerjimizGeleceğe. Çünkü burada yükselir kara kartallar. Genç yıldızdan kaptanlığa. Adını ilk kez duyacağın, bak bu çocukta iş var diyeceğin daha kimler var sırada? Hepsiyle hedefimiz aynı. EnerjimizGeleceğe. Aynı armanın altında sevgisiyle Beşiktaş'ın gücüne güç katanlar, aşkını gece gündüz yaşayanlar, bir gün değil her gün Beşiktaş diyenlerle desteğimiz bir, enerjimiz geleceğe. Kalbinin en orta yerinde, dünün gururunu, yarının heyecanını taşıyorsan sen de, yer siyah, gök beyazla buluştuğun bu yerde en küçüklerin düşleri en büyüğün izinde. EnerjimizGeleceğe. Tüpraş Stadyumu.